Yaşında işletmemizde açık arttırma ihale usulüyle satışa sunuldu.
Almanya merkezli bir enstitünün Türk direktörü ses getirecek bir çalışmaya imza attı şimdi.
Beslenecek. Daha sonra ise ihtiyaca ve yeteneklerine göre ayrılacaklar.
Sürekli annesinin istediği kadar istediği zaman emebiliyor. 6 aydan sonra dişi ve erkek taylar olarak farklı farklı tavlalara götürüp o
O orada nasıl çekecek?
Çevir. Bakma. Böyle çevirmek lazım yani. Öbür türlü borunun yanına şey yapıyor biraz dağılıyor. Elini öyle çevir. Ha, şey. Sıcak mı? Nasıl oluyor? Mis gibi değil mi? Yani olmaz mı arkadaş, şu doğuya bak ya. Ocağa bak. Pişirene bak. Tabi o ara yakmayalım da. <laughs> Hay maşallah, hay maşallah.
Evet, dünden bugüne ocaklarımız programının yavaş yavaş veda zamanı. Hocam İsmail Hoca'dan bir eser alacağız ama önce kısaca vedamızı gerçekleştirelim.
Ocak ısındı. İyi oluyor.
Evet, İsmail Şahin'e hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Ayarını buldum.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ama dikkat etmezsek vallahi yakacak.
Herkese saygılarımızı iletiyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Bugün sizinle olmak çok güzeldi. Buna vesile olduğunuz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Emeğe geçen bütün dostlara şükranlarımı sunmayı borç biliyorum. İyi ki varsınız efendim. Kendinize iyi bakın.
Evet efendim, bir programımızın daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm TRT Türkü çalışanları adına mutlu ve uğurlu bayramlar diliyorum.
Yine şişti bak, yine şişti bak. Alıyorum ben bunu.
Hoşça kalın, dostça kalın.
İyice yandı.
Hepiniz, hepinizi Yaradan Allah'a emanet olun. Buyurun.
Bak yine kaçmış, yine kaçtı la. Arkadaş bunlar beni uğraştırıyor ya.
Yetmez mi bu kadar gel insaf eyle? Yetmez mi bu kadar gel insaf eyle? Anasına gel de sor bari bari.
Mecnun edip beni salsan da çöle, Mecnun edip beni salsan da çöle, bir kere olsun be yar bari bari, bir kere olsun be yar bari.
Günleri sayıyoruz Türkiye'nin. Günler geçmiyor. Nasip olursa gitmeyi düşünüyoruz inşallah. Gümrüklerde bir sıkıntı olmazsa inşallah. Sağ selamet gidip geliriz inşallah. Biz gideriz, bir de gümrükler kapanıyor mu? Vay vay vay, o zaman yanım halimize.
Sevdana talimim edindim kışlar, İsmini anarım gözümde yaşlar. Bir suçum var ise beni bağışla, bir suçum var ise beni bağışla.
Çay da pişiyor.
Sizin alev alev kar bari bari, içim alev alev kar bari bari.
İşte bir kilo hamur var mıdır bugün? Yarım kilo.
Ya.
Yarım kilo hamur hem sabah kahvaltıda hem akşam yemeği oldu bugün. Allah verini bereketini veriyor inşallah.
Amin.
Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Amin.
Allah başkalarına muhtaç etmesin inşallah.
Merhabalar TRT Türkü dinleyicilerimiz, Saza Özgü'ye hoş geldiniz. Sizlere Ankara Radyosu'ndan hazırlayıp sunduğumuz bu programa emek verenleri tanıttıktan sonra hemen programımıza geçelim. Program
İşte bu şekil biraz Türkiye özlemini gideriyoruz. Ne yapalım?
Saza Özgü'yü kadınların
Kendi kendimizi avutuyoruz buralarda. Ama iyi yapıyoruz. Yani.
Çalgıyla triyole yani halk müziği trilllerle beraber
Türkiye'den izleyen arkadaşlara diyorum. Biz gurbetçiler işte böyle.
sizlere daha sonra programımıza kaldığımız yerden devam edelim. Son makamının en çok icra edildiği bölgeye yani Yozgat'a gidelim ve Dünya Zeki hocamızdan, ustamızdan sabah
Türkiye özlemini bu şekilde gidermeye çalışıyoruz işte kendimiz, ocağımız, bahçemiz. Uğraşıyoruz. Zaman geçiriyoruz. Günleri geçiriyoruz. Ömrümüzü geçiriyoruz. Birer ikişer bitiyor. Ben 83'te geldim Almanya'ya. Ne yapıyor? Aşağı yukarı 37 sene mi yapıyor? Ömürler geçti gitti. Yaş 50 oldu 50.
Hep dönme hayalleri. İnşallah bir gün nasip olur döneriz. Allah herkese sağ salim dönmek nasip etsin. Uçağın koltuğunda nasip etsin. Kanatlarında değil.
Amin.
Çünkü çoğu büyüklerimiz aynı biz gibi düşünmüş.
Gidemedim.
Biri bir çift beygir almaya gelmiş. Öbürkü iki dönüm tarla almaya gelmiş. İki dönüm tarlayı da almış. Olmuş 20 dönüm. Olmuş 40 dönüm. At arabası olmuş traktör ama hala dönememişler.
Hı hı. Kendilerini pansiyonla geldiler başkasına.
İnşallah bizlere dönmek nasip olur. Yani hayallerimiz, düşüncelerimiz hep dönmek. İşte çocuklar büyüyor. Torunlar geliyor. Nasip olursa iki torunumuz olacak, ikizlerimiz olacak.
Hı.
Sağ salim Allah kurtulmak nasip etsin. Hem gelinimize hem çocuklarımıza. Yani işte inşallah dediğim gibi dönebiliriz. Allah herkese de sağ salim dönmek nasip etsin. Tekrar diyorum. Ne demiş? Bülbül, kuş ille de vatan, vatan. Altın kafese de koysan kendi vatanın yani. Türkiye'den göre görenler Avrupa'da derler Almancı şöyle böyle. İşte biz de böyleyiz. Yani Almancılar da siz gibi anıl teri çalışıyoruz. Türkiye hayırlıyla ömrümüzü geçiriyoruz buralarda. Kardeşlerim. Hani biraz konuştum bugün. İçimden geldi. Şu türküler belki beni şey yaptı, efkarlandırdı. Arkada TRT türkü maşallah. Küçüktüm 10 yaşlarında. Annem pazar günleri açardı TRT'yi. O zaman TRT 1 vardı herhalde. Her pazar sabahları saat 8-9'da bu türküler çalardı. Ta o zamanlar 10 yaşlarında benim beynime işlemiş. O türkü aşkı, türkü sevdası benden bir türlü gitmedi. Hiç iyi ki de gitmedi. Hep ararım bu türküleri. Ama radyodan dinlemeyi seviyorum böyle. Yani televizyondan kendinden o kadar hoşuma gitmiyor. TRT'nin radyosu beni gerçekten yani 30-35 sene önceye götürüyor. Belki de 40 sene önceye götürüyor. Çünkü yaşım 10 yaşındaydım o zaman. 9-10 yaşlarında. Şimdi yaşım 50 oldu. Yani o günleri bana yaşatıyor TRT sağ olsun. İyi ki varsın TRT. Hani biz çocukken de vardın, yaşlandık varsın, hala dinliyorsun. O zaman da dinliyorduk, şimdi de dinliyoruz TRT'yi.
Buradan da bütün TRT çalışanlarına selam olsun. Yöneticilerine. Belki tesadüfen birileri dinler, izler bizi. İçimden geldiği gibi konuştuk yani. Vallahi daldım biraz bak. Hatta hamuru falan bıraktım. Nereye çektiğimi de son 3-4 dakikadır farkında değilim. Yani kusurumuz varsa da konuşurken affola dedik ya. Biz profesyonel değiliz. Kendi halinde vatandaşlarız. Ama işte elimizden geldiği kadar çekim yapmaya çalışıyoruz. İyi bir şeyleri paylaşmaya çalışıyoruz kardeşlerimizle, sevenlerle, dostlarla. Allah bugünlerimizi aratmasın. Hanımın da ellerine sağlık.
Sen de sağ ol.
Hakikaten türkü bana bugün efkarlandırdı biraz. TRT. <laughs> Aslında kapatacağım ama türkünün yüzünden kapatmıyorum. Çekimi devam ediyorum. Hem elim çalışsın <laughs> hem de çekeyim. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Yanmasın, çevirelim. Ne yapıyorsun?
Kendim yapıyorum.
Ha, kendi öbür peynirle mi yapıyorsun?
Nein, peynir yapmıyorum. Ispanak yapıyorum sadece.
He.
Bağlamayı ve
Güneş battı. Zor oluyor ya. Hem elimde kamera hem şey. Biraz sallandıysa da kusura bakmayın. İki iş birden. İnşallah TRT'nin sesi geliyordur size, müziği. Hanım, bu hamurun içinde ne var? Sade mi?
Hamur sade, süt, maya, yağ.
Yani süt, maya, yağ yoğurdu. Bir 5-10 dakika bekledi. Ondan sonra mis gibi oldu. Süt olmazsa yumuşak olmuyor değil mi? Yağına süt. Ondan mı? Niye? Nasıl oluyor?
İşte biraz yumuşak olsun diye. Yerken hani güzel oluyor hamur.
Aslında ben biliyorum da yani kameraya çekim olsun, şey olsun diye soruyorum. Yani size de bilgi verelim diye. Hızlı oldu yine bak, daldım. Daldım daldım, hızlı çeviriyordum kamerayı.
Dursun.
Pişmiş birine ya. Önemli değil. Buyurun, gözlemeler 3 euro. Öyle diyorduk. Şeyde, Feste. 4 müydü? 4 değil mi? 4 euro. Biz Feste satış yapıyoruz. Yılda bir kere, iki kere.
Yani Kilyans var değil mi? Obrik ayında Kilyans var. Genelde 8. ayın sonunda oluyor ya da 9. ayın başında bir gün. Yeniyor değil mi şimdi? Tam tam ayarına geldi. Tabii tabii. Her şeyin bir iyi bir şey işte. Ay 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 vallahi şuna bak ya. Ay. Bu şekilde. Bak. Olduğu gibi çevirelim. Tamam. Evet.
Çok güzel yani.
İzmir'e, Çivril'e selam olsun bakalım. Halam var orada, Setvi halam. Sen de seyret bakalım bir. Bir beğenime bakalım bir. İzmir'de amca var, Şahrettin, Emine yengem var. Siz de bir beğenin bakalım. Amcaoğlu sen de. Amcaoğlum var. Selam olsun İzmir'e, Çivril'e.
Nurcan var, Nuray var.
Buyur.
Nurcan'la Nuray var. Onları unuttun. Ana. Nurcan'la Nuray. Nuray'ı unuttun mu?
Şu anda unuttum. Şu anda aklıma gelmiyor işte.
Rahmetli Cem'in.
He, yiyenler var doğru. Onlara da selam olsun İzmir'de. Eski dostlar. Cem'i çok severdim. Gerçekten kardeşim gibi, evladım gibi benden küçüktü bayağı 10 yaş falan. Çok severdim. Allah rahmet eylesin. Çok iyi insandı.
Amin.
Ama çok çok erken gitti.
Allah'ın takdiri.
Allah mekanı cennet etsin. Allah günahlarını affetsin.
Amin.
Mustafa'nın da, onun da, babasının da. Allah rahmet eylesin hepsine. Annelerinin de.
Nuray değil mi? Küçük.
Nuray.
İsimler karıştırıyorum ya. Unutuyorum ondan ya isim şeyinden. Oy oy oy.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunda şey var, mozzarella.
Maşallah maşallah maşallah.
Yok, kaşar var.
Kaşar varmış. Kaşarlı, mozzarella'lı, çiçekli. <laughs> Çiçek içinde yok. Çiçekler dışında. Yani içinde çiçek falan sanmayın. Çiçekli deyince yani dışında. Tamam mı? Bitti mi? Ne oldu?
Bu üç tane bezdirme var. Tamam, onu da al.
Aa, şimdi beldirme yapacağız gari. Bükmeler yetti gari, bitti gari. Ha, arkadaşlar.
Şey.
Vallahi Ülker Hanım'ına, Şahin Bey'e baka baka biraz onları şey yaptık. Seviyoruz, takip ediyoruz 3-4 senedir. Şahin Bey kardeşim, herhalde benden büyüksündür. Ülker Hanım, sizi de günlük takip ediyoruz. Yani bunlar biraz size özendik ha. Tesadüfen izlerseniz. Yani severek özendik yani. Gerçekten sizi seviyoruz. 3 sene falan oldu takip ediyoruz. Belki fazla olmuştur, tam bilmiyorum. O zaman daha Kütahya'daki evi yapmadınız. Yapmamıştınız. O zamanlardan takip ediyoruz. Bezdirmeler de kabarıyor ha.
Ama yarın köfte yapacağız ya. Allah izin versin.
İnşallah. O zaman köfteye yapacakmışız. Yarına fazla kurutmayalım. Biraz şey kalsın.
Valla bugünkü çekim bayağı uzun oldu. İlk defa bu kadar uzun çektik. E gari, hatamız olsa affola. Allah için diyorum, samimi söylüyorum. Eğer canı isteyen olursa buyurup gelsin. Her zaman yapabiliriz. Yani canı isteyenlere buyurup gelebilir. Şimdi yapıyoruz burada. Olur ya, canı isteyen olur. Yakınlarda olan canı isteyen buyurup gelsin. Son beldirimi atıyoruz. Çay da kaynadı herhalde. Sesler geliyor. Arkadaşlar, size hayırlı günler, hayırlı akşamlar ve yarın hayırlı iyi pazarlar. Hayırlı pazarlar. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Hoşça kalın.